Merhaba, bugün Samsung cihazlarınızda tema değişimini bahsedeceğim. Biliyorsunuz Samsung telefonlarda size birçok özellik sunuyor. Bunlardan birisi de kendinize göre telefonunuzu özelleştirebiliyorsunuz. Yani bu düğmelerinden tutun işte telefonun tasarımına göre, iç tasarımına göre yani değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bunu da tema ile yapıyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız ondan bahsedeceğim. Bunu iki şekilde yapabiliyorsunuz. Birincisi Samsung Tema Store'den indirebilirsiniz. İkincisi de direktmen o uygulamayı aramadan ekrana basılı tutacaksınız. Buradan alt tarafta arkadaşlar duvar kağıdı, temalar gibi ayarlar var. Burada temaları tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada indirmek istediğiniz bütün temalar burada mevcut. Burada bütün yüklü olan temalar görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretli ve ücretsizler olarak ayrılıyor. Şimdi öne çıkanlar dediğinizde size en iyi temaları sunuyor. Yani en çok şu anda yeni çıkan veya popüler olan temaları sunuyor. Tabi burada genelde ücretliler gözüküyor. Ama siz buradan filtreleyebilirsiniz. Onu yapmak için de en iyi kısmını tıklıyorsunuz. Burada zaten hepsi seçili. Hepsi dediği ücretli ücretsiz bütün temaları gösteriyor arkadaşlar size. Siz buradan hepsini tıkladığınızda üzerine ücretli ve ücretsizler var. İster ücretlileri tıklayabilirsiniz. Bütün ücretli temaları görebilirsiniz. İsterseniz de ücretsiz olanları tıkladığınızda da bütün ücretsiz temalara da buradan ulaşabilirsiniz. Bu da sizin temaları aramanızı kolaylaştıracak. Burada gene sağ tarafta bu şekilde görebilirsiniz. Görünüm şeklini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladığınızda daha çok, daha az, daha yakın, daha küçük şekilde de görebiliyorsunuz. Çünkü çok fazla tema olduğu için bence bu şekilde tek bakışta bir sürü temayı göz atabilirsiniz. Yani çok fazla tema var arkadaşlar. Burada artık hangi temayı istiyorsanız telefonunuza ücretsiz şekilde indirip kurabilirsiniz. Şimdi ben size indirmesinden bahsedeceğim. Nasıl yapacaksınız? Mesela beğenmiş olduğunuz bir temayı indirmek istiyorsunuz. Üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir örnektir. Burada alt tarafta ücretsiz yazıyor zaten. Eskiden 1.84 euroymuş bu temanın ücreti, şu anda ücretsiz hale getirilmiş. Yükleyelim bakalım. Ücretsiz tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Download moduna geçiyor ve bu temayı telefonunuza kuruyor. Şu anda ben bunu kurmayacağım. Kurduğum anda şu anda ekran kaydım kapanacak. Ondan dolayı kurulumunu yapmayacağım. Şu anda yüklediniz. Mesela çıktınız, yanlışlıkla kapattınız. Geri temayı bulamadınız. Burada arkadaşlar üst tarafta Galaxy Times Galaxy tema dedikleri, pardon yanlış söyledim Times diye. Galaxy tema dedikleri kısım var arkadaşlar. Sol üst köşede onu tıkladığınızda satın alınan ögeler kısmı var. Burada ücretli ya da ücretsiz indirdiğiniz bütün temalara buradan ulaşabileceksiniz. Tıkladığınızda burada şu anda gördüğünüz gibi indirme tamamlanıyor diyor. Burada indirdiğiniz ya da önceden indirmiş olduğunuz bütün temalar burada mevcut.
İstediğiniz temayı buradan seçip üzerine seçtiğinizde arkadaşlar, mesela bu temayı önceden ben indirmişim. Bunu uygulamak istediğimde sadece yapmanız gereken uygula kısmını tıklamanız. Ben şu anda uygulayamayacağım. Uyguladığım anda ekran kaydım duracağı için, videoyu bitiremeyeceğim için şu anda size uygulamayacağım bunu. Ama yapmanız gereken dediğim gibi uygula kısmını tıkladığınızda bu tema artık telefonunuz için geçerli. Peki bu tema yüklendiğinde neler kazandıracak telefonunuza? Burada da zaten ön bakış kısmında da arkadaşlar burada görüyorsunuz. Telefonunuzun tuş modeli değişiyor. Yani kullanım şeyi içerisindeki simgeler değişecek. Gördüğünüz gibi arama yaparken değişecek. Mesaj kısmı değişiyor. Ayarlar kısmı değişiyor. Arkadaşlar üst tarafta her şeyi değişiyor. Yani burada hangi özellikler kazanacaksa burada görebiliyorsunuz. Alt tarafta da gene kaç yıldız alıp almadığını görebiliyorsunuz veya yorum yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan da istediğiniz temayı indirebiliyorsunuz. Ya da indirmiş olduğunuz temayı da kaldırabilirsiniz. Basılı tutuyorsunuz. Alt tarafta sil kısmı var. Sili tıkladığınızda da istediğiniz o tema silinmiş oluyor. Kaldırmış oluyorsunuz. Şimdi burada bir de arkadaşlar saat özellikleri var. Kilit ekranında saati de değiştirebiliyorsunuz. Gene mantık aynı. En iyi. Burada hepsi seçili. Ücretsiz tıkladığınızda da bütün saat modelleri buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gene duvar kağıtları var. Burada gene en iyi deyip hepsi ücretsiz dediğinizde de gene ücretsiz olan bütün duvar kağıtlarını da buradan indirebiliyorsunuz. Herhangi bir ayrı bir uygulamaya gerek kalmadan Samsung'un kendi apps'ından da bunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kolay, etkili, pratik. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gene beğenmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.